Arkadaşlar bugün sizlerle bir e, video çekeceğim. E, bu Subway Surf hileli nasıl yüklenir onu onu öğreteceğim. Buraya Subway ya ben gireyim devam ettireyim, linkini aç. Giriyoruz arkadaşlar, siteye linki vereceğim demiştim. Giriyoruz. Buradan şuradaki şuraya basıyoruz. Bizi bir yere atıyor. Şurada sort link diye bir yer. Yukarıda gördüğünüz gibi. Sor U R L link yazıyor. Gönderiyor orayı bizi. Ee, böyle bir ekran çıkıyor. Altta bir yazılar yazıyor. Onu on saniye bekleyeceğiz. Ee, dokuz, sekiz. Şurada gördüğünüz gibi yan tarafta. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi arkadaşlar ee, neden olmadı? Ya yine mi? Başka siteden indirelim. Şimdi arkadaşlar giriyoruz, bir taneye girdik diyelim. Sonra buradan gelip ben buradan bunu indirdim. Para ilerledik. Heh. Ya kim yorumlara bak dedi sana? Sabır ver Allah'ım ya. Heh, arkadaşlar yine yolladı sort link diye bir yere. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. on, dokuz, sekiz. Daha sekiz olmadı. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Gördüğünüz gibi oldu mu? Yükleniyor mu? Allah'ım ya. Bir saniye. Reklam sayfasını kapa. Geri alma. İstemiyorum. Ya arkadaşlar ben size sitenin linkini vereceğim. Siz girin indirin. Ee, ben cepteden indireyim. Cepten indireyim. Oradan e, indirirsiniz linkini verince. Şimdi cepte aynen. Ya Kenya kim? Kim Kenya dedi? Kim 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 Kenya? Cepte dedim. Cepte cepte cepte. Aynen cepte. Buradan cep telefonuna indir diyoruz. Böyle girince böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Cep telefonuna indir diyoruz yan tarafta şu kısımda. Cep telefonuna indir. Bizi bir yere gönderiyor. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bakın burada diyor ki bu türden dosya cihazınıza zarar verebilir. Yine de Subway Surf Bu, bu, böyle böyle hile cepte ne A P K adlı dosyayı saklamak istiyor musunuz? Burada öyle diyor, virüs falan diyor ama arkadaşlar bu yalan. Ben hep bu sitelerden bir sürü milyonlarca oyun yüklemişimdir. Hiçbirinde virüs bulaşmadı tabletimde. Gayet güzel bir tabletim de var. Sadece ben yumruk attığım için sinirden şu üst kısmı kırıldı. Sizde gözükmüyor tabi, dıştan cam dıştan kırıldığı için. Ee, şöyle tamam diyoruz, indiriliyor arkadaşlar. Öyle izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like butonuna basmayı da unutmayın.